Arkadaşlar selamlar. Bu videoda fotoğraflarınızı nasıl vektörel bir hale çok kolay bir şekilde getirebilirsiniz bunu göstereceğim. Bu verdiğim programı kullanarak kendi fotoğraflarınızı vesaire PUBG karakterinizi denemedim ama muhtemelen oluyordur, vektör hali çevirebilirsiniz. İlk olarak açıklamada APK olarak verdiğim ToonMe diye bir uygulama var. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açıyorsunuz. Ben şimdi internetten bir tane fotoğraf alacağım vektörel yapmak için Tom Holland'ı kullanacağım. Şöyle ineyim. Mesela şunu seçeceğim. Basılı tutup resmi indir diyeyim. Bu fotoğrafı vektörel bir hale getireceğim. Uygulamamızı açıyoruz. Uygulamayı açtıktan sonra burada yapılan şeyler var. Mesela fotoğrafı böyle bir hale getirebilirim diyor. Bunun gibi yapabilirim diyor. Ya da ne bileyim böyle sisli gibi bir şey yapabilirim diyor. Biz böyle biraz daha vektöre uygun bakalım. Yani şöyle bir şey mesela yapsın uygulama bizim için. Buna bir kere tıklıyoruz. Buna bir kere tıkladıktan sonra aşağıdan fotoğrafını seçebiliyorsunuz. Ya da sol taraftaki kamera tuşuna basarak da anlık fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ben mesela indirdiğim fotoğrafı seçtim. Seçtikten sonra buradan kırpabiliyorsunuz vesaire. Ben ilerletiyorum fotoğrafımı. Burada birazcık bekliyorsunuz. Fotoğrafın işlenmesi var, bir renderlanması vesaire var. Birazcık uzun sürebilir. Cihazdan cihaza göre değişir. Ve fotoğrafımızı bizim için vektörel bir hale getirdi. Hatta oradan seçtiğimiz hale getirdi desem daha doğru olur. Buradan da 3 noktaya basıp cihazı kaydet dediğimde buradan indir diyorum ve galerime geldi. Burada dediğim gibi birçok seçenek var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Mesela ben fotoğrafımı böyle bir hale getirsin istiyorum. Böyle bir fotoğrafı böyle bir hale getirmiş. Tekrardan fotoğrafı seçiyoruz. Ok tuşuna basıyoruz. Sadece bekliyoruz. Yapmamız gereken işlem bu kadar. Bu program bizim için seçenekler sunuyor. Nasıl bir şey istiyorsun diyor. Mesela hangisi olsun? Şöyle yap diyeyim. Mesela ben fotoğrafı seçiyorum. Ve fotoğrafımız vektör bir hale geldi. Bu kadar basit. Videoyu kapatmadan önce kanalın %79'u abone değilmiş. Abone olursanız çok sevinirim. Destek çıkabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.